Ülkemizin farklı coğrafyalarından, farklı kültürlerinden gelsek de, birlik ve beraberlik içinde bir arada yaşarız bu topraklarda. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Biz Bir Takımız projesi, işte tam da bu öyküden yola çıkarak geliştirilmiş bir proje. 24 ilden 1056 gencimizi bir araya getirdi. Farklı bakış açılarını, kültürleri, heyecanları, birikimleri bir araya getiren, gençleri spor, sosyal uyum hedefleriyle birleştirerek takım olmayı hayata geçiren bir proje. Önce kendi şehirlerinde birbirleriyle, daha sonra eşleştikleri illerden gelen yaşıtlarıyla buluştu gençlerimiz. 24 ilin her birinden hiçbir ayrım gözetmeksizin seçilen 44 gencimiz, kendi şehirlerinde 14 hafta boyunca bir araya geldiler. Sosyal uyum eğitimleri başlıkları altında gençlere farklılıklara saygı, kalıp yargıların kırılması, empati, duyguları tanıma, öz farkındalık gibi pek çok konuda eğitimler verildi. Bu eğitimler takım sporlarıyla desteklenerek gençlerimiz oryantiring ve basketbol yoluyla birlikte hareket etmeyi deneyimlediler. Eğitimin ardından gençlerimiz yaz etkinliğinde buluştu. İl ziyaretleri ise gençler ve aileleri için yeni bir heyecan ve deneyimdi şüphesiz. Eşleşen illerdeki gençlerimiz adeta bu şehirlerin tanıtım elçisi oldu. Türkiye'nin doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine kurulan bu ruh 2023'te de devam ediyor olacak. Biz bir takımız, birlikte daha güçlüyüz. Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı.